Şimdi bunu alıyorlar, rendeliyorlar.
Arkadaşlar bak. Arkadaşlar siz onu yiyorsunuz da Hindistan cevizini. Onun yanında meze olarak da yaprak getirdim bak.
Kır abi, kır abi.
Ve şaka demem ha.
Biliyoruz. Al Ceyda. Ceyda.
Zeytinyağlı dolma yapalım istiyorsun ha.
İyi iyi, birazdan birazdan şey dile versin.
Bunu da deneyin. Lan şşt, dene lan. Yesene bir.
Didem
Ye be ya bir tane.
Ya Taner yemeyeceğim.
Vallahi çok güzel.
Taner.
Ay Taner ya.
Taner yeme her.
Ee, arkadaşlar diyor biz yaprak yemeyiz diyor. Ama halbuki bu yaprakların tadına baktım. Gerçekten çok lezzetli bir tadı var yapraklarda. Yapraklar hoşuma gitti. Ondan sonra Hindistan cevizleri falan harika. Daha sonra şey süper. Atmosfer harika, deniz süper. E artık o cesareti alacağız. Köpek balıklarının içinde yüzeceğiz. Hayatta kalabilmek için bazı şeyleri göz önünde bulundurmamız gerekiyor. Bir tane ya, bir tane. Bir tane daha bak. Tamam o zaman tadına bak, tamam.
Tamam tamam yedi. Sussana bir saniye.
Evet tamam, tamam.
Bir saniye sus. Şu kabukları saklayalım, güneşe koyalım. Kurusun. Akşam ateş yakmamız gerekirse bunları kullanalım.
Artık evet bir şeyler hazırlayalım hadi.
Onu, onu Bunlar şu anda